Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş günlerden cumartesi. Arkadaşlar bu sene mevsim e, biraz istediğimiz gibi gitmedi. Onun için üstüne yarım ilaveler koymuştuk. Yarım ilaveleri de e, çoğu arımız tutmadı. Onun için şimdi hazır gözeneğimiz var. Topal sisteminde arıya ızgara koyacağız. Başlıyoruz. Ya Allah, Bismillah. Şurubumuzu yaklaşık kestanemin, kestanenin açmasına bir, bir hafta on gün var. Şurubu zaten bir hafta önceden kesmiştik. Hem şurupluğumuzu alacağız, hem arıyı düzene sokacağız. Görüyorsunuz, istediğimiz şekilde mum kabartmadı. Yarımlık olmasına rağmen bu sene dengesiz gitti. Diyeceğiz. Üste bal almaya çalışacağız. Ee, burada genelde ben polensiz e, siyah çerçevelerden çekeceğim yukarı. Ana kontrolü yaparak. Çünkü siyah çerçeve üst tarafta daha verimli oluyor. Evet. Ana kontrolü yaparak üste çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Bunda anayı göremedim. Dibe koyuyorum. Koymasak da olur mu? Olur. Ana kontrolünü yaptık. Bunda ana göremedik. Anayı gördüğümüz zaman daha rahat hareket ediyoruz. Ama anayı görmedim miydin? Sürekli tereddütle bakıyoruz. Evet. Biz anaların e, kafa taraflarını boyamıyoruz. Yani biraz arıyı rahatsız ediyor. Evet. Bunda da ana yok. Tabi gözden kaçırabilir. Mum aralamıyoruz. İki tane. Alttan farkındaysan hep eski gözenekleri çekiyorum. Polensiz. Evet. Arkadaşlar bunu almayacağım. Bu arada kontrol ediyoruz. Bakın şöyle yüzük meme de dikmiş. Bunları da temizlersek olur. Yalancı meme dikmiş. Ama yine de temizleyin. Bugün zaten iki tane oğul aldık. Oğulları geri katıyoruz artık. Kenara alıp koymuyoruz. Evet, anayı gördük. Ana şurada. Görebildin mi? Evet, ana burada. Şimdi rahat hareket edebiliriz. Yavaş yavaş. Şu şekil. Taze mum yine koptu. Şu çerçevemiz de eski. Bunu da üst alacağız. Almayacağız. Arı yüzük dikmiş arkadaşlar. Oğula meyil vermiş.